Herkese selamlar. Rüyada deniz görmek neye işaret eder? Biraz buna değinmek istiyorum. <clears throat> Ancak şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Ee, rüyanızda gördüğünüz deniz yaşadığınız e, bir şehrin denizi mi? Yoksa farklı bir şehrin denizi mi? Ve e, rüyada deniz gördüğünüz zaman yaşadığınız dönem yaz dönemi miydi yoksa kış dönemi miydi? Bu da çok önemli. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, rüyalarınızı kesinlikle gelişigüzel ve ezbere yorumlamıyorum. Rüyalarınızı anlatırken hatırladığınızın en ince ayrıntısına kadar yazıp evli olup olmadığınızı kesinlikle belirtin arkadaşlar. Çünkü eksik anlatılan rüyaların yorumu eksik veya yanlış olur. Bunu her zaman, her fırsatta dile getiriyorum. Ee, Evet, rüyalarınızı ücretsiz yorumluyorum. Gerek YouTube gerek TikTok canlı yayınlarında. Her ne kadar ücretsiz yorumluyorsam söylediğim kriterler çok önemli arkadaşlar. Bu kriterler dışında kesinlikle rüyalarınızı yorumlamıyorum. Çünkü rüyalara önem veriyorum. Kişinin gördüğü rüyası geleceğini etkileyebilen rüyalar olabilir. Çünkü bazen sabah uyandığımızda heyecanlı, korku, mutlu veya duygusal şekilde uyanabiliyoruz. Rüyaların etkisiyle bu şekilde uyanabiliyoruz. Bu yüzden rüyalarınızı yazarken bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Nitekim rüyada deniz görmek, rüyada denizi gördüğünüz zaman yaz dönemindeyseniz, tek başınıza yürüyorsanız ve başka hiçbir şey yapmıyorsanız ve gündüz görüyorsanız, rüya içerisinde o denizi gündüz e, görüyorsanız e, belli bir süreniz vardır. Bu süre zarfında artık hamleler yapmanız gerek gerektiği işaret edilir. Tabi bu hamle nedir? Rüya içerisindeki bazı işaretler de e, bunları değiştirebilir. O yüzden ne diyoruz? Rüyalarınızı yazarken en ince ayrıntısına kadar yazınız arkadaşlar. Bunlar çok çok önemli. E, bu videoya e, rüyalarınızı yazabilirsiniz. İnşallah e, tabii videoyu beğenip e, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar destek olur benim için. Nitekim ne kadar daha fazla yayarsak o kadar iyi olur. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dua ile dua edin, dua ile kalın.